Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav on beş Haziran'da yapılacak. Başvurular iki on altı Nisan arasında e-okul sistemi üzerinden alınacak. Öğrencilerden sınav ücreti talep edilmeyecek. Milli Eğitim Bakanlığı L G S'ye başvuracak öğrencileri uyardı. Başvuru yapmadan önce bilgilerin güncel olup olmadığı mutlaka kontrol edilmeli. Bu kontroller öğrencilerin kayıtlı olduğu okul müdürlüklerince gerçekleştirilmeli. Öğrenci bilgilerinin güncelliğinden okul müdürlüğü sorumlu olacak. Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav iki oturum şeklinde uygulanacak. Sözel oturum saat dokuz otuzda, sayısal oturum on bir otuzda başlayacak. Sözel alanda elli soru yöneltilecek ve yetmiş beş dakika süre tanınacak. Sayısal alanda kırk soru için seksen dakika süre verilecek. Sınav takvimine göre sonuçlar on bir Temmuz'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde duyurulacak. Ardından öğrenciler için tercih süreci başlayacak. Tercih işlemleri on dört yirmi dört Temmuz arasında yapılacak. Yerleştirme sonuçları ve boş kontenjanlar dört Ağustos'ta ilan edilecek.